Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, inanç esaslarından bir esas olan Allah'a iman konusu açıldığında üç şeyi bilmemiz elzemdir kardeşlerim. Bir, Allah Azze ve Celle zatıyla hiçbir mahlukata benzemez. Allahu Teala'nın fiilleri hiçbir mahlukata benzemez. Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatları hiçbir mahlukata benzemez. Ve biz Allah Azze ve Celle ile tanışırken kendi hayatımızın daha güzelleşmesi adına, daha mutlu olunması adına, yarın endişesi yaşanmaması adına biz Allah Azze ve Celle'yi isim ve sıfatlarla tanımak zorundayız kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarından bir tanesi de El-Alim sıfatı. Her ne kadar da çoğu hocalarımız El-Alim sıfatını kaderin konusuna ve tanımına taşımış olsa da aslında El-Alim sıfatının en büyük faydalardan biri insan hayatının her konuda mutlu olunmasıdır. Mesela ne gibi? Yani Allah El-Alim'dir. Değerli kardeşim, fakir mi düştün? Bil ki Allah senin fakir olduğunu biliyor. O zaman de ki Ya Rabbi beni zenginlerden kıl. Bak sen bilinen bir varlıksın Allah tarafından. O yüzden rahat ol. Yani başka yerlere el açma. Allah senin fakir olduğunu biliyor. El-Alim sıfatı gereği. Dünyanın neresine gidersen git. Evet, şu kulumu ben şu an fakirlikle sınıyorum. O kul Allah'tan istesin, zenginlik istesin. İsteme devam etsin. Yani şu dakikaya kadar Allah onu fakirlikle sınadı. Hep fakir kalacak diye bir önden bir bilgi vermedi Allah-u Teala. O yüzden biz hayırlı zenginlikler Allah'tan isteriz. Ve rahat bir şekilde isteriz. Hocam neden Allah'tan zenginlik istiyorsun? Yani o kadar karabalık arasında kardeş Allah benim fakir olduğumu biliyor. O yüzden rahat ol sen. Senin fakir olduğunu biliyor. Rahat bir şekilde, gönlünü böyle açık bir şekilde hiç endişe yaşamadan Allah'tan hayırlı zenginlikler iste, hiç sıkıntı yok. Hasta mısın kardeşim? Allah Teala senin hasta olduğunu biliyor. Yani filan kulum filan hastanede filan ne diyelim nolu odada filan nolu yatakta şu hastalık sebebiyle yatıyor. Yani senin orada olduğunu bilen bir Allah var. O yüzden rahat ol. Ya Rabbi de bu hastalıkla günahlarımı temizle de. Beni sabır makamına al de. Yani Allah'ın el-alim sıfatını sen o yansımasını kendi hayatında görmeye çalış. Esir mi düştün? Allah senin esir düştüğünü biliyor. Bak gözden kaybolmuş değilsin. Allah senin esir düştüğünü biliyor. Allah'tan özgürlük talep et. Ve bu da nefse ağır gelmez, zor gelmez. İmanının zayıf olduğunu mu düşünüyorsun? Bil ki Allah senin imanının zayıf olduğunu biliyor. O zaman ne yapman lazım? Allah'ım imanımı artır. Çünkü Allah kalpten geçenleri bilir. En ince detayına kadar bilir. Yani imanımızın zayıf olduğunu bilen Allah'tan biz ne isteriz? İmanımızın artırılmasını isteriz. Evet.
Amellerimiz yetersiz mi? Bil ki Allah amellerimizin yetersiz olduğunu da biliyor. O zaman ne diyeceğiz? Allah'ım amellerimizi artır diyeceğiz. Bize zor gelen salih amelleri kolaylaştır diyeceğiz. Bak ne eksikse eksik olduğunu bilen bir Allah var. O zaman tamamlaması için dua edeceğiz Allah'tan. Allah'a. Evet. Kalbimizin katı olduğunu mu düşünüyorsun? Evet. O zaman yumuşaması için Allah'a dua et. Niye? Çünkü kalbinin katı olduğunu bilen bir Allah var. Bakın gördünüz mü? Allah her şeyi bilir sıfatı bizi nasıl harekete geçirmeye başladı? Evet. Ümmet şu an dünyanın her tarafında ümmet sıkıntı içinde. Ümmet kan döküyor. Ümmet gözyaşı döküyor. Ümmet fakir. Ümmet zulüm altında. Allah bunu biliyor mu? Biliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Allah'ım sen bu ümmeti sıkıntılardan kurtar. Tekrar o eski izzeti geri ver diye biz dua etmeye devam edeceğiz. Neden? Her şeyin farkında olan, her şeyi bilen bir Allah var. Ha, bekar mısın? Bekar olduğunu biliyor Allah-u Teala. O zaman Allah'tan, salihlerden ya da salihalardan eşler iste. Allah'ım de, eğer bayansanız Allah'ım razı olduğum, beni bu dünyada ve ahirette mutlu edecek salih bir eş nasip et de. Dua et. Başkasına el açmana hiç gerek yok. Dua et. Senin bekar olduğunu bilen bir ilah var. O zaman kardeş Allah'tan isteyeceğiz biz. Hocam evlendim çocuğum olmuyor. Allah Azze ve Celle çocuğunun olmadığını biliyor. O zaman ne yapman lazım? Allah'ım eğer hakkımda hayırlıysa salihlerden ya da salihalardan bana çocuklar nasip et. Ki senin uğruna ben onları kullanayım. Evet. Düşün ki kayboldunuz. Eyvah ben ne yapacağım demeyin. Sizin kaybolduğunuzu bilen bir Allah var. Allah'ım bana çıkış yolu ver. Seni yaratan elbette sana çıkış yolu verecektir. Değerli kardeşim, isim ve sıfatları biz doğru öğrenirsek şuna inanın çok mutlu bir hayatımız olur. Yani dua hayatımızın tam merkezine gelir. Biz anlarız ki biz Allah'a muhtacız. Allah el-Alim'dir kardeşlerim. Her şeyi bilir. Her şeyi bilen bir ilahın kullarıyız biz. Şimdi ben buradan kadere geçeceğim. Şimdi kardeşlerim ben Allah size nasihat edeyim. YouTube'a yazın kader nedir? Ama sabırla istersen bu şeyi hızlandırın. Sesi yani normalden diyelim ki 2'ye getirin, 1.5'a getirin, 1.75'e getirin. Yani o kadar yarım saat, bir saat böyle zaman harcamayın. Hızlandırın, dinleyin. Ve neredeyse tamamı, bak neredeyse tamamı Allah'ın el-Alim sıfatıyla kadere imana başlıyor. Yani Allah'ın el-Alim sıfatını anlatırken ne diyor biliyor musunuz? Yani ey bekarlar, Allah sizin kiminle evleneceğinizi biliyor. Yani ben kulum yaratacağım, kulum şununla evlenecek. Ben de kaderine yazdım.
Ya bu benim hiçbir işime yaramıyor bu bilgi. Yani Allah'ın benim kiminle evleneceğimi, ne kadar çocuğumun olacağını, ne cins günahlar işleyeceğimi, başıma nelerin geleceğini bilmiş olmasını bana, şuna inanın kardeşim, zerre kadar faydası yok. Bakın zerre kadar faydası yok. Neden? Çünkü Allah'ın her şeyi bilir olmasının bana az önce sıraladığım faydası var. Yani Allah ezeli ilmi gereği ben ne yapacağım bildiği için kitabına yazmış. Yani levh-i mahfuza yazmış. Yani şu kitaba yazmış. Demiş ki ben dünyada Feyza'ya göndereceğim. Evet. O böyle böyle ameller işleyecek. Ben onu buraya yazdım. Bu kaderdir. Kardeş bu kader değildir. Sen Allah'ın el-alim sıfatını anlatmışsın. Ama kadere yamamışsın. Bu yanlış. Allah her şeyi bilir, incesine kadar bilir, yaprakları bilir, böcekleri bilir, her şeyi bilir. Şu stüdyoya geldiğinizi bilir. İşte bana bu soruyu sorduğunuzu bilir. Bu kaderdir. Kardeşler ne alakası var? Allah'ın el-alim sıfatını sen anlatın hemşerim. Bunun kaderle ne alakası var? Allah kaleme yaz dedi. Kalem ne yazayım dedi. Düşünsene şu kalem diyelim. Kalem ne yazayım dedi. Yani bir şeyler yazılacak. Ortada bir cenin var. Onun hakkında hüküm verilecek. Yani kader yazılacak. Yani senaryo yazılacak. Kalem ne yazayım dedi. Yani bu işe ben bakmıyorum. Bu işe sen bakıyorsun. Ne yazayım? Bir şeyler yazılacak. Kıyamete kadar olacak her şeyi yaz dedi. Bakın. Kalem ya Rabbi yazıyorum ama bunu ilminden mi söylüyorsun? Ona göre yazayım dedi mi? Demedi. Bu hadisi işiten sahabeler ya Resulallah aleyhisselam Allah kaleme yaz dedi dedin ya, önceki hadiste meleğe yaz dedin, yaz dedi dedin ya, bunu Allah ilminden mi yazıyor diye sormadı. Ya yaz demişse elbette ki biliyor ki yaz diyecek. Sen Allah'ın el alim sıfatını sırf yazdığı için amel etmiyor, bildiği için yazmıştır denmesi için Allah'ın el alim sıfatıyla başlıyorsun hemşerim. Deistler de aynı sıfatla başlıyor. Hristiyanlar da aynı sıfatla başlıyor. O zaman bir yerde sorun var. Düşünün, ne olursun düşünün. Bir yerde sorun var. Yani bu Allah'a kader yazdırmaktır ha, bunu bilin. Adam diyor ki Allah yazdığı için amel etmiyoruz. Ne demek bu? Düşünün, şu sizin kaderinizdir diyelim kardeşlerim. Allah'ın yazgısı. Yani kaleme yaz dedi. Oradan bir cüz kopardık. Sizin doğumla ölüm tarihi arası hayatınızın her alanı saniyesine kadar yazılmış. İş bitmiş. Senaryo mutlak manada Allah'a ait. İşte diyorsunuz ki Allah böyle bir senaryo yazdığı için amel etmiyoruz. Niye kardeş? Niye zoruna gidiyor? Yani Allah'ın yazgısıyla amel etmek niye zoruna gidiyor senin? Hayır. Allah ezeli ilmi gereği kulu ne yapacağını bildiği için yazmış. Yani insanlar şunu istiyorlar. Allah'ım benim kader defterimde sadece doğum tarihimi sen belirle, cinsiyetimi sen belirle, ölüm tarihimi sen belirle, gerisine karışma.
Al sana deizm. Yani kendi amellerimi, yani ben tercih edeyim. O tercih bana ait olsun ama sen yarat. Bakın tercih benim olsun, sen yarat. Benim tercihim bana ait olsun. Helalsa da bana, haramsa da bana. İyiyse de bana, kötüyse de bana. Allah'tan kalem almaktır bu ha kardeşlerim. Vallahi durum öyle ciddi ki ama göremiyorsunuz. Yani maalesef üzülerek söylüyorum. Bunu göremediniz. Umarım Rabbim düşünmenizi ve bu güzel anlayışla anlamanızı Rabbim nasip eder. Kardeşler tekrar söylüyorum. Allah'ın El-Alim sıfatı Allah'ın isim ve sıfatlarından bir sıfattır. Ve her şeyi bilir. Bu Allah'ın gücünü de gösterir, kudretini de gösterir ve kula moral verir. Allah'ın El-Alim sıfatını ben böyle anlarım, böyle faydalandırırım bu sıfattan. Allah benim burada olduğumu biliyor. O zaman beni işitir de, beni gören beni işitir de. Dualarıma icabet de eder. Sesim ona gider. Kaybolmamışım ben. Emin yerdeyim. Onun gözetimi altındayım. Bak ne kadar rahatladım ben. Kardeşler bu isim ve sıfatlar kulun rahatlaması için vardır. Yani öğrenmesi adına. Ama sen gel kalk bunu kadere taşı. Niye taşıyorsun kadere kardeşler? Allah ezeli ilmi gereği o kul ne yapacağını biliyordu. Hatta bazı selef hocalar detayına iniyor. Yani Ebu Bekir'i yaratıyor diyor. Ebu Cehil'i yaratıyor diyor. Ebu Cehil'in küfür üzerine öleceğini biliyordu diyor. Nerede Allah'ın delalet sapıkla götürten sıfatı? El-Mudil ismi. Nerede? Dilediğimi saptırırım. Bu kudreti, gücü, dilemesi nerede? Dilediğime hidayet veririm. El-Hadi sıfatı bana ait, onlara ait değil ki. Bu sıfat nerede? Kul hayrı ister, Allah hayrı yaratır dilerse, kul şerri ister, Allah dilerse şerri yaratır. Ya Allah insanın hizmetine alınmış bir Allah inancı var. Allah için düşünün şöyle bir. O yüzden kardeşlerim YouTube'a dikkat edin. İstisnasız diyeceğim neredeyse. Tamamı Allah'ın El-Alim sıfatıyla kader imanı başlıyor. Oysa Resulullah hiç böyle başlamamıştı. Sadece soru gelirse, mesela düşün ki ben kader anlattım. Biri dese ki hocam peki Allah bir insanın kiminle evleneceğini biliyor mu? Bak sen şimdi Allah'ın El-Alim sıfatından bana sordun. Allah ilmi gereği her şeyi bilir. El-Alim'dir. Şimdi önce yarın onun için zaman sorunu yok ki. Yani öncesiyle sonrası hiçbir fark yok. Nasıl bilmez? İlah olacak bilmeyecek. Bu eksikliktir. Bu ilahlık vasfına yakışmaz. Hocam insanda hiç mi irade yoktur? Hemen diyeceksin ki insanda irade vardır. Amellerini kendi iradesiyle yapar. Sevaplarını kendi isteğiyle, iradesiyle yapar. Bu sebeple mesuldür. Bu ayrı bir şey. Ama bil ki kardeşlerim, Allah kime ne yazmışsa kul onunla amel eder. Ve bu da zulüm değildir. Ve bu da mecbur değildir. Bakın mecbur ne demek biliyor musunuz? Ben önceki derslerde de söylüyorum ama bu daha söyleme ihtiyacı hissediyorum ben. Şimdi şu benim kaderim diyelim kardeşlerim.
Bir şekilde melek geldi ve bana dedi ki Feyzullah bu senin kaderin. Bakıyorum sevapları var, günahları var. Bunun dışına çıkamayacağım biliyorum ben ama ha. Vallahi sonra cehennemde bir var ya, ben ne diyeceğim biliyor musunuz? Şu iman etmiş bir akılla diyeceğim ki Subhanallah, demek Allah böyle takdir etti. Bunun dışına çıkamayacağım ben yazgının. Ben kime isyan edeceğim? Allah'ım sen ne hakla bana böyle bir yazgı hazırlamışsın, yazı yazmışsın diyebilir miyim ben? Kardeşler? Diyemem. Kimi kime şikayet edeceğim? Yani beni yaratan, ruhumu yaratan, bedenimi yaratan, bildiklerimi kalbime gönderen, bana nefes almam için havayı gönderen, yediren, içiren, gezdiren, uyutan, büyüten, yetiştiren, gözeten, kollayan, şifa veren Allah'a karşı ben isyan mı edeceğim? Ve ben haklı mı çıkacağım? Ve ben Allah'tan haşa daha mı güçlü çıkacağım? Kardeşler nereye giderseniz gidin çıplak bir şekilde Allah'ın katına çıkacaksınız. Ve Allah da adildir. Kimse zulmetmez. Hatta yaşlı bir kadın geliyor. Ya Resulallah diyor aleyhisselam. Benim adıma dua et, Allah beni cennetine alsın diyor. Kadına diyor ki yaşlılar cennete giremeyecek. Yaşlılar cennete giremez. Kardeş milyon kere akla ters. Yani ben ne suç işledim de cennete girmeyeceğim? Yaşlı olmak elimde değil ki. Benimle alakası yok. Nerede irade? Ben irademle yaşlı olmadım ki. Benim kontrolüm dışında olan bir durum bu. Kadın niye itiraz etmedi kardeşler? Hiç düşündünüz mü? Niye itiraz etmedi? Hemen ağlamaya başladı. Niye demedi ya Resulallah aleyhisselam? Bu zulüm olmaz mı? Benim ne suçum var? Nerede imtihan? Nerede kulun mesuliyeti? Nerede benim iradem? Demedi ya. Sen de diyemeyeceksin bunu. Bu kendi görüşün mü vahiy mi? Demedi. Ya var bu işin kefareti varsa onu ödeyeyim demedi. Ağlamaya başladı. Ne demek? Ben razıyım demek. Allah böyle dilemişse mülk onun istediğini yapar. Ben kendime alıyorum dedi kadın. Razı bir şekilde oradan ayrıldı. Resulullah haber gönderdi. Herkes cennete genç girecek. Şaka yaptı Resulullah. Ama şakada bile doğruluk vardı. Bu ayrı bir şey. Ama önemli olan kardeşler akla ters gibi gözüken bir metin var karşımızda. Ama o kadın bize şu dersi verdi. Ey ümmet, eğer bu kitapta yani kaderinizde cehennem yazmışsa kesin oraya gireceksiniz. Yazdığı için gireceksiniz. Cennet yazmışsa yazdığı için gireceksiniz. O zaman benim ne suçum var cehennemlik yazmışsa? Kardeşim Allah sana dedi mi seni ben cehennemlik yazdım? Demedi. Şu an sana ön bilgi geldi mi? Gelmedi. O zaman bu soru çöp. Hiçbir faydası yok bu sorunun. Çünkü sana bilgi verilmiş değil. Yani gaybtan bir haber gelmedi, sır. Sen bu gece ne rüya göreceksin biliyor musun? Bilmiyorsun. İşte bizi kaderde böyle sır. Bilmiyoruz ne yazmış. Ama Cennetliklerdensen, şu an bak hayatına. Cennet yolunda mısın? Cehennem yolunda mısın? Eğer cennet yolunda devam ediyorsan Allah'a dua et, seni burada canlansın. Eğer cehennemlik ameller istiyorsan Allah'a dua et, seni buradan buraya alsın. Yani yalvar Allah'a ki seni cennet yoluna alsın. Sadece tüyo verilir tabiri caizse. Bak hayatına, hangi ameller sana sevimli gelmiş, hangi ameller senden uzaklaştırılmış. Bak Allah zorlamaz. Konu kaderden açıldığı zaman mecburdur, zorlamadır, baskıdır, cebirdir. Böyle bir kavram yok. Allah ne yazmışsa onunla amel edilir ama biz bilmiyoruz ne yazmış. Kardeşler ben bu cümleleri çok tekrarlayacağım, haberiniz olsun. Ta ki kalpte oturuncaya kadar. Yani böyle tatlı bir inanç şekli maalesef hocalarımızın çoğunun, artık kusura bakmayın artık isim vermeyeceğim sadece, yanlış kader tanımı yüzünden insanların da bu doğrudur anlayışı, doğrudur deyip alıp onunla amel etmesi yüzünden maalesef ortaya koyun gibi bir millet çıktı. Korkak bir millet çıktı. Yani küfür elinden korkan şu an bir ümmet çıktı. Ben yemin ediyorum ki ümmetin ayağa kalkmasına vesile olacak tek konu tevekküldür. Yani kadere imandır. İnşallah yakın tarihte ümmetin ayağa kalkmasında kaderin rolü başlıklı bir ders yapacağım inşallah. Evet kardeşim, şöyle toparlayalım. Allah'ın el-alim sıfatı Allah'ın isim ve sıfatlarından bir sıfattır. Biz bununla dua hayatımıza yön veririz. Anlarız ki yalnız değiliz. Nereye gidersek gidelim Allah bizim orada olduğumuzu bilir. Hangi hal üzere olursak olalım Allah-u Teala hangi hal üzere olduğumuzu bilir. Bu bilgiyle biz rahatlarız. Ve Allah'a dönmemiz de kolay olur kardeşlerim. Kaderin konusu yazgıdır. Allah kaleme yaz dedi. Ne yazayım dedi. Kıyamete kadar her şeyi yaz dedi. Allah meleğe yaz dedi. Ne yazayım dedi. O kulun cinsiyetini, rızkını, şaki ya da saitlerden olduğunu ve ecelini yaz dedi. Bak yazgı, iş bitti. O zaman niye amel edelim dedi sahabeler. Siz amel edin. Herkese gideceği yol kolaylaştırılmıştır. Cennetlik olanlara cennet yolu, cehennemlik olanlara cehennem yolu kolaylaştırılmıştır. İş bitmiştir. Bu kadar basit bir konu. Kardeşlerim hakkınızı helal edin. Belki sesimi yükselttim ama böyle oldu. Hadi selamünaleyküm. Allah sizden razı olsun kardeşler.